Hoş geldiniz. Akademik hayat, o yoğunluk, bitmeyen listeler, sürekli bir hedefe koşma hali. Bugün tam da bu konuya, yani akademik yorgunluğa ve bununla e, nasıl başa çıkabileceğimize odaklanıyoruz.
Evet, önemli bir konu gerçekten.
Elimizdeki temel kaynakta akademik pratikler tarafından hazırlanmış akademik yorgunluğu azaltmak için beş strateji başlıklı bir metin. Çok değerli buldum ben.
Kesinlikle.
Bu arada dinleyicilerimize hatırlatalım. Akademik Pratikler hesabını Instagram ve Twitter'dan takip edip daha fazla içeriğe de ulaşabilirsiniz. Bizim amacımız da buradaki önerileri hani sizin için biraz daha konuşulur, anlaşılır kılmak.
Aynen öyle. Çünkü akademik dünya dışarıdan bakınca evet entelektüel bir macera gibi ama içindeyken ciddi bir zihinsel baskı, hatta tükenmişlik riski taşıyor.
Hı hı.
Bu stratejiler de sadece üretkenliği değil, e, bu yolculuktan alınan keyfi, doyumu da arttırmayı hedefliyor aslında. Daha sürdürülebilir olmayı.
Güzel. O zaman ilk stratejiyle başlayalım. Bilişsel yükü azaltmak. Ne demek bu? Kafamızdaki sürekli dönen işler, okunacaklar, cevaplanacaklar. Nasıl hafifler büyük? Sanki beyin durmuyor hiç.
Tam da öyle. İşin ilginç yanı, beynimiz aslında bilgiyi depolamaktan çok e, işlem yapmak için daha uygun bir organ. Sürekli bir şeyleri akılda tutmaya çalışmak, işlem gücümüzü yani enerjimizi inanılmaz derecede yiyor.
Anladım.
Kaynaktaki öneri çok basit ama etkili. Yazın. Dışsallaştırın yani. En basit bir yapılacaklar listesi bile zihni şey rahatlatıyor.
Evet evet. Not almak bile iyi geliyor.
Kesinlikle. İkinci bir yöntem bölme tekniği. Yani her işe zihinsel bir kutu ayırıp bir işe odaklanırken diğerlerini o kutuda bırakmak gibi.
Odaklanmayı kolaylaştırıyor yani.
Aynen. Ve tabii zaman bloklama. Belirli saatleri sadece tek bir işe ayırmak. Sürekli görevden göreve atlamanın getirdiği o yorgunluğu engelliyor bu. Yani beyni depo değil de işlemci gibi kullanmak.
Çok mantıklı geldi bu. Peki diyelim zihinsel yükü biraz azalttık ama bir de o mükemmel olmalı hissi var. İkinci strateji tam da bununla ilgili. Mükemmelliyetçilikle baş etmek. İşte en iyi makale, kusursuz veri. Bu biraz tehlikeli bir beklenti olabilir mi?
Hem de nasıl? Mükemmelliyetçilik başta iyi bir itici güç gibi görünse de çoğu zaman ilerlemenin önünde dev bir engele dönüşüyor. Çünkü o mükemmel bir türlü gelmiyor, değil mi?
Evet, sürekli bir eksiklik hissi.
Aynen. Ve biz ya erteliyoruz ya da bir noktada takılıp kalıyoruz. Kaynaktaki öneriler güzel. Birincisi o içimizdeki eleştirel sesi fark etmek. Hani sürekli fısıldayan bu yeterince iyi değil sesini.
Onu bir susturabilsek.
İşte fark etmek ilk adım. Sonra Progresif üretim denilen şeyi benimsemek. Yani ilk taslak kötü olabilir, ilk deneme eksik olabilir. Bunu kabul edip adım adım ilerlemek.
Yani kervan yolda düzülür mantığı biraz.
Gibi, evet. Ve belki de en önemlisi küçük adımları, küçük başarıları takdir etmek. Biten bir bölüm, yazılan bir paragraf, hatta gönderilen önemli bir e-posta. Bunlar hep ilerleme. Yeterince iyiyi kabul etmek gerçekten özgürleştirici.
O yeterince iyi eşiğini bulmak önemli demek ki. Peki üçüncü nokta. Akademik ve kişisel kimliği ayırmak. Yani başarımızı sadece yayınlarla, atıflarla ölçmeye başlayınca, kimliğimiz sadece akademisyenliğe sıkışınca ne oluyor? Bu nasıl etkiliyor bizi?
Bu özellikle işler yolunda gitmediğinde çok kırılgan hale getirebiliyor bizi. Yani eğer bütün benliğiniz, öz değeriniz sadece akademik başarıya bağlıysa, bir makaleniz reddedildiğinde veya bir deney başarısız olduğunda bu sadece işte bir aksaklık olmaktan çıkıp kişisel bir yenilgi gibi hissettirebiliyor.
Evet. Çok doğru. Tüm dünya başımıza yıkılmış gibi.
<laughs> Aynen. Kaynak metin burada kimlik farkındalığının altını çiziyor. Yani kendinizi sadece araştırmacı olarak değil, hayatınızdaki diğer rollerle, arkadaş, evlat, ebeveyn, belki bir hobisi olan biri gibi birlikte tanımlamak.
Hı hı.
Basit bir kimlik haritalama egzersizi bile, yani farklı rollerinizi ve onlara ne kadar zaman enerji ayırdığınızı şöyle bir yazıp çizmek farkındalık yaratabilir. Ve tabii duygusal esneklik. Yani akademik bir sonucun sizin bir insan olarak değerinizi belirlemediğini içselleştirmek.
Bu reddedilme durumlarıyla başa çıkmayı da kolaylaştırır sanırım. Peki, e, zihnimizi, kimliğimizi biraz daha dengeledik diyelim. Dördüncü strateji, motivasyonu sürdürülebilir kılmak. O uzun akademik maratonda bizi ne ayakta tutacak? Dış baskılar, hani tez teslim tarihi, yayın zorunluluğu bir yere kadar ama sonrası.
İşte orada içsel motivasyon devreye giriyor, girmeli. Dış faktörler evet kısa vadede bizi ittiriyor ama uzun vadede hem yetersiz kalıyor hem de tükenmişliğe yol açabiliyor. Sürdürülebilirlik için e, neden en başta bu alana girdiğimizi hatırlamak çok değerli.
O ilk heyecanı belki.
Aynen o ilk merakı, heyecanı yeniden bulmak. Kaynak diyor ki yaptığımız işin anlamını düşünelim. Ne kadar küçük görünürse görünsün, yarattığı farkı. Belki bir öğrencinin ufkunu açmak, belki bilime minicik bir tuğla eklemek. Bu anlamı bulmak motivasyonu besliyor.
Hmm.
Bir de şey var, sadece zorunlulukları değil, gerçekten keyif aldığımız, bizi heyecanlandıran akademik okumalara, konulara da bilinçli olarak zaman ayırmak. Bu sanki bir zihinsel mola gibi enerji veriyor.
Anlam ve keyif. Yoğunlukta unutuluyor bunlar maalesef. Ve son strateji, belki de hepsinin temeli, kendine iyi bakmak. Psikolojik dayanıklılık yani.
Ee, sağlık, esenlik olmadan diğerleri de pek olmuyor galiba, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kaynak da bunu çok net söylüyor. Uyku, sağlıklı beslenme, düzenli hareket bunlar en temel ihtiyaçlar. Bunları ihmal edince bizim bilişsel fonksiyonlarımız yani düşünme, odaklanma, problem çözme yeteneklerimiz doğrudan etkileniyor.
Bunlar lüks değil yani, bir gereklilik.
Tamamen öyle. Stratejiler de çok somut aslında. Mesela Pomodoro tekniği gibi yöntemlerle düzenli, kısa molalar vermek beyni dinlendiriyor.
Evet, o yirmi beş dakika çalışıp beş dakika mola vermek.
Aynen. Ya da günün belirli saatlerinde işle ilgili e-postadan, sosyal medyadan uzaklaşmak. Bir nevi dijital detoks yapmak. Bu da zihinsel alanı açıyor. Ve çok kritik bir nokta. Yalnız hissetmemek. Güvendiğimiz meslektaşlarla, arkadaşlarla düzenli iletişimde olmak, bir destek ağı kurmak. Bu, psikolojik dayanıklılık için hayati.
Harika bir özet oldu. Yani toparlarsak, zihinsel yükü yönetmek, mükemmelliyetçiliği törpülemek, kimliğimizi sadece işimizle bir tutmamak, içsel motivasyon kaynaklarımızı canlı tutmak ve en önemlisi kendimize iyi bakmak, bunlar akademik yorgunlukla başa çıkmanın anahtarları gibi duruyor. Kaynağımız akademik pratiklerin de dediği gibi mesele durmadan tükenerek üretmek değil, sürdürülebilir bir şekilde hem üretken hem de iyi hissetmek. Peki siz değerli dinleyicimiz, bu stratejilerden hangisinin kendi akademik yolculuğunuzda şu an en çok ihtiyaç duyduğunuz şey olduğunu düşünüyorsunuz?
Ve belki üzerine biraz daha kafa yormak için şu soru da akılda kalabilir. Bu stratejileri hayata geçirmek sadece akademik çıktınızı değil de akademik hayatla kurduğunuz o ilişkiyi, o bazen yıpratıcı olabilen bağı nasıl daha sağlıklı bir hale getirebilir? Nasıl dönüştürebilir?